Yatırımımızı yönden yapalım. Fettah Can'ı çağırıp burada hiç müzikten bahsetmememiz yok mu peki? Trollük olsun diye. Sürekli Fettah Can'a abuk abuk sorular soralım. Eğitim soralım falan böyle, anladın mı? Müziğe hiç girmeyelim ama yani. Fettah Can. Arkadaşlar bana şöyle bir hediye göndermişler. Şimdi bunları sizlerin huzurunda açıyorum. Yılın yükselen yayıncısı.
Türkiye'nin yükselen yayıncısı Çağrı Ergün. Bu ne?
Oyunun yıldızları.
Oy.
Yapmayın bak. Yapmayın, bu şaka olsa gerek. Hayır ya.
Oy.
Hayır ya. Ya kanka. Bu ne kanka?
Kırılmış mı?
Kanka bu ne ya? Bir tane ödül alacaktım. Onda kimin gözü kaldıysa adam olsun. Oyunun... Bu ne? Bu ne bu? Kırılmış ya. Ya hangi kargoyla geldi bu ya? Lanet olsun ya. Ya kanka bu nasıl bir şans ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkaya dedim ki amına koyayım bir ödül koyalım dedim ya. Yılın dal yarra. Bu da yanıyormuş, bir de yanıyormuş. Yaparım yaparım bunu, ben yaparım. Yapmalım yapmalım, yapacağım bunu. Yaparım yaparım. Yılın yükselen yayıncısının son hali görenleri yüreklerini dağladı.
<laughs>
Şimdi ben bir şey soracağım. Bu kargo neden bu şirket bunu düzgün getirmedi? Hocam.
Peki emin misin kargo ne olduğuna?
Yok, kırıp göndermediklerini düşünmek istiyorum yani, anladın mı? Hani bunu kırıp gönderdilerse iki sebebi olabilir. Bir tanesi bunu arkaya koyma, aktif olarak kullanma ödülü olabilir. Çünkü ucu falan güzel. Hani ben onu inceledim. Hakikaten de açık konuşayım yani buradan, hani canınız çekmeyecekse. <laughs> Yani diğeri de bir hakaret gibi olabilir. Hakaret gibi olacağını zannetmiyorum. Çünkü o zaman ödül vermezlerdi. Bu sefer ilk dediğime yoğunlaşıyorum. Gayet güzel bir ürün. Kırılmış ama aynı zamanda 3 kişiye kadar da multiplayer'ı var. Onu da söyleyeyim. Ya bir dakika, Kemal arıyor. Yine borç isteyebilir. Alo.
Alo.
Efendim kanka. Harbi mi lan?
Bunu etmiyorum.
He?
Bunu kabul etmiyorum.
Nasıl kabul etmiyorsun ya?
Ya bu ödülü kabul etmiyorum.
Götüne sok o zaman.
Oğlum bizi lan ödül aldık oğlum, kırık niye geliyor ya?
Seninki de mi kırılmış? Ciddi misin sen ya?
Vallahi kırık.
Demek ki aga kargo şirketinde başka kanal destekçileri var artık, bu geliyor aklıma yani. <laughs>
Senle bana mı diyorsun garız bunu?
Bilemiyorum ki hocam yani. Bu ödülü böyle kırmışlar. Bunu ne yapalım ben, affedersin de bu çok güzel. Bak bu, bak haklarını yemeyelim. Ödül kırılmış ama 3 kişiye kadar da multiplayer desteği getirilmiş yani bu yeni ödüle.
Benimki tam nereden kırılmış biliyor musun?
Nereden?
Başından kır. Başındaki top var ya.
Evet.
Kare.
Evet.
O yok. 4 tane çubuk var. Ben anlamadım, o çubukları alıp götüme mi sokayım?
Bu arada ben daha denemedim. Ama muhtemelen o dediğin gibidir diye düşünüyorum. Göte sokmalı olabilir.
Vallahi olabilir. Olabilir kanka.
Kare diyorum, başında kare var diyorum. Benim kare başka bir şekilde geldi. Bu zaten kırık gelmiş benim kare. Ben de.
Ben de kare ayrı elde tutuluyor.
Ha, bende de tutuluyor.
Teserek var ya, teserak. Bilmiyorum ki nereden bileceksin amına.
O ne demek? Aa, bu ödül böyle ama kanka bu kare bu kadar ağır ki yani bu cam bunu taşımır mı ya?
Kanka hocamın onu taşımasından ziyade bunun kargoda değil sıkıntı. Paketlerken sıkıntı var bunda. Oğlum koskoca büyük bak büyük beden kutuya ödülü koymuşlar, o sallanıyor ki içinde zaten.
Kusura bakma kanka, bu konularda devam edemeyeceğim seninle eleştiri yapmaya. Çünkü ben seneye de ödül istiyorum falan. <laughs>
<laughs>
Seneye de ödül istiyorum yani, kusura bakma sen anlat ama.
Yok lan, bana her yıl 3-5 tane geldiği için profesyonel <laughs> kargolamasını falan da biliyorum diye yani.
Abi kırılmış ya.
Hep olmaz ama önemli olan orada verildi mi verildi. Anladın mı? Yok. Ne yapacaksın? Cam parçası. Çağrı yılın en yükselen.
Verildi de böyle bakınca orta parmak gibi duruyor kanka. Bunu kameraya gösteriyorum şu an. Mesela orta parmak gibi duruyor yani. Şöyle gibi duruyor yani bu ödül. Anladın mı? Yılın kırık yayıncısı.
Yılın en kırık yükselen yayıncısı olabilirsin mesela.
Anladım.
Öyle bir şey. Ya o kırık olsa da millet ıh da etse bıh da etse sen yılın en yükselen yayıncısın Çağrı Ergün.
<laughs>
He tamam. Anlayan anladı.
Ha.
Görüşürüz.
<laughs> Şimdi ben de bir şeyler söylemek isterdim ama neyse, açmayayım bayramlık ağzımı.
<laughs> Tamam sen dur sen dur.
<laughs>
Ay, iyi eğlenceler diliyorum.
Görüşürüz kanka. Haydi öptüm, görüşürüz.
Abi gerçekten ödülün kırılması beni bir tık kırdı ya. Bir tane arkaya amına koyayım, bunu koyacaktım arkaya. Şimdi öyle yapmayacağım. Şimdi koltuğun üstüne koyacağım. Gelen misafirler, oturmak isteyen. Mesela Samet geldi diyelim ki.
<chuckles> Amına koy.
Bak.
Tövbe.
<laughs> Niye lan ansızın küfür ettin kanka bu arada? Sen kontrol edemedi ne? <laughs> Ağzını.
Kendimi artık kontrol etmem lazım kanka. Küfür etmeyeceğim.
Titreyerek küfür etti amına koyayım. Kontrol. <laughs> Küfürün ağzından çıkarken kontrolünü sağlayamadı Kamil. Amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Kamil otokontrolünü kaybetmiş amına koyayım.
<chuckles> Beni bağırttırma, küfür de ettirme.
Geçen de gelmiş, dün de diyor ki 2 saattir konuşuyorum niye duymuyorsunuz diyor. Sonra baktı amına koyayım mikrofonu kapalı, kendi açıyor ama mikrofonun mütünü. Ya yarram buraya geliyorsanız mütlemeyin amına koyayım ya. Mütlemeyin, yayında değiliz, bir şeyde değiliz. Burada bütün gece ne oluyor bilmiyorum. Bak bana mesajlar geliyor, diyorlar ki abi Discord odanıza gelmek istiyoruz. Ulan bir bok yok odada, bir bok yok. Herkes geliyor. Ne yapıyor? Porno mu izliyorlar? Ne yapıyorlar bu odada? Anlamadım ki. Herkesin mikleri kapanıyor amına koyayım bir yerden sonra. Gidiyorlar amına koyayım, bir şeyler yapıyorlar. Bir oyun oynayalım yok. Bir muhabbet edelim yok. Neye geleceksin ki odaya? Senin odan daha keyifli. Ben keşke senin odana gelebilsem yani, anladın mı? Bütün gece susuyorlar. Saat 2:30 gibi falan böyle birisi şey diyor. Amına koyayım ne yapıyoruz? <laughs> Diyor, tamam mı? Bak bir tane biri bunu diyor. Ne yapıyoruz? O sırada bütün mikler açılıyor. Hadi amına koyayım bir şey yapalım falan filan. Bu tartışma bir sürüyor. Ne oynayalım falan filan diye sürüyor. Tekrar tık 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 mikler geliyor. Nelerde hiç şey de yok yani. Hemen 15 dakikada insan tekrar azar mı? <laughs> Falan diyor. <laughs> Bir durun da muhabbet edelim amına koyduklarım. <laughs> Bunları da sana gönderiyorum. Birini sana gönderiyorum, birini Batuhan'a gönderiyorum. Bunları da inşallah alırsınız. Keyifli günler diliyorum sizlere de. Bu ödül de, bu ödül yok, büyüğü benim.
Büyüğünü Batuhan'a gönder. <chuckles>
<laughs> Bunu veremem, kusura bakma, bunu ben hak ettim oğlum. 2020'nin hak edişi bu yani, anladın mı?
Oğlum seni kesmez lan.
İddialı bir ödül. Yok kanka keser, burası tırtıklı biraz böyle. <laughs> Yok burada bir genişliği, orası beni heyecanlandıran kısmı bu kısmı yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Mete'ye de bunu göndereceğim. Mete anca bu. <laughs> Oğlum ya şunu şuraya koyayım da üstüne üstüne yanlışlıkla hakikaten düşüp öldürür beni ha bu. Diye giderim yani, anladın mı? Üstüne yanlışlıkla düşerim falan filan. Bunu da aleykümselam.
Sa.
Bunu da buraya bırakıyorum. Yayında çok acil tuvaletim gelirse.